Biz dosya dosya sorunları çözüp rafa kaldırıyoruz.
Evet.
EYT sorununu da çözdük. Biz hazırlıklarımızı tamamladık. Meclise intikal ettirdik. Meclis çalışmalarını önce bizim milletvekillerimiz, gruptaki arkadaşlarımız milletvekilleriyle konu görüşüyorlar. Ondan sonraki süreç meclisin nasıl işleyeceğine dair onlar komisyona gönderecekler. Komisyon onun yasalaşma hazırlıklarını yapacak ve sonunda genel kurula gidecek.
Bir tarih söz konusu olabilir mi Sayın Bakan?
Dolayısıyla ben yani bizim beklentimiz Mart'ın birinde HYT'lerin maaş alabilecekleri, ilk maaşlarını alabilecekleri bir düzenleme meclisten inşallah çıkacak diye düşünüyorum.
O tarihe yetişecek gibi görünüyor.
Evet, yetişir.
Evet. Şimdi EYT ile ilgili tabii önemli gelişmeler var. Anladığım kadarıyla çok kısa bir süre içerisinde komisyon ve devamında genel kurul süreci gerçekleşecek Sayın Bakanım.
Tabii tabii. Meclis süreci başladı. Oradaki aşamalar hızlı aşılır. Ve genel kurula intikal ettikten sonra da kararlaştırılır.
Ve geçtiğimiz hafta grup